Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft ama ha, köy buldum. Köy böyle arkadaşlar. Köylü yok. Böyle arabamla bir yerlerde geziyorum arkadaşlar. Hop, burada da çıkış tünelimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda köylü gelebilir belki. Taşınabilir köylü. Şimdi evime geri döneyim arkadaşlar. Hop. Şöyle yaptık mı? Hop. Çok güzel park ettim bence. Arkadaşlar benim evim de böyle. Böyle bakabiliyorsun köye. Burada da yatağımız var. Çalışma masam, fırın, sandık. Bu yemek sandığım arkadaşlar. Şu anda elimde yemek var. Bunda da normal eşyalar koyma sandığı arkadaşlar. Şimdi ne zaman köylü taşınabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yaparım köyde tur yaparım böyle. Hop, şöyle aralardan geçiyorum arkadaşlar. Ha, sığmıyorum. Bu köy ne kadar da küçük ya. Ama bu köy bayağı güzel. Tüneli de güzel arkadaşlar. Bundan sonra hep burada Minecraft videosu çektiğim zaman hep burada Minecraft videosu olacak arkadaşlar. O zaman köylü videoları da olacak. Köylü de olacak yani. Arkadaşlar sadece bu köye tünelden giriş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle e, asla başka yerden geçemiyorsunuz tünel olmayınca. Sadece böyle. Yani mesela diyelim ki arabayla bir gezdireyim. Bak, bakın arkadaşlar. Sürekli engel çıkıyor. İlla tünel olması gerekiyor. Burası da boşluk. Böyle arkadaşlar. Buradan da tünele denk geliyor arkadaşlar. Sadece tünelden giriş yapıyoruz. Girişimiz buradan. Buradan da evime giriş tünelim. Her yerde tünel var arkadaşlar. Şöyle evime giriş yapayım. Arabamı park edip.
Hop. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Yok ya, bu güzel olmadı. Arkadaşlar bu tünel bayağı bir iyi. Burada da taşımışlar. Tahtayı yanlışlıkla buraya koymuşlar. Neden koyduysa. Ve böyle yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hemenden like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomuz bu kadardı. Görüşürüz.